İyi günler arkadaşlar. Bugün nohutlu pilav yapacağız. Pirincimizi ıslatalım. yirmi dakika falan suda bırakalım. Ilık suda. Bu ara tenceremize sıvı yağımızı dökelim. Şehriyemize koyalım. İyicene kızarana kadar kavuralım. Rengimiz böyle olacak. Pirinci üzerine dökelim. Tereyağımızı pirinci koyduktan sonra koyalım. Bu püf noktamız. Tereyağımızın yanıp rengini değiştirmemesi için. Tereyağımızla güzelce kavuruyoruz pirincimizi. Pirincimiz tel tel olana kadar kavuralım. Bir bardak haşladığımız nohutumuz vardı. Onları koyup karıştırmaya devam edelim. iki bardak sıcak suyumuzu koyalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyalım ve karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapatalım. Önce yüksek ateşte kaynatalım. Kaynadıktan sonra altını kısalım ve pilavımız pişti. Demlenmeye bırakıyoruz on beş dakika. Şöyle bir alt üst edelim. Kapağını kapatalım tekrar. Pilavımız servise hazır. Afiyet olsun. Tariflerim devamını bekliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için.